Komodini kapatıyorum. Hadi kardeşim değiştir, biz burada bekliyoruz. Biraz çabuk değiştir.
Tamam kapat.
Hadi Çavuş abi biraz çabuk ol ya. E biriniz girin araya ya.
Tamam yok değiştirme, o kafası yerinde.
Değiştirmez ya.
Hadi çavuş kardeşim. Geleyim mi yanına?
Ben de gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum.
Çavuş ama olmuyor bak böyle. Hadi herkes uyuyacak ama sen de yarın işe gideceksin. Bir an önce değiştir de gidelim. Ha? Nasıl?
Gitti kayda ki.
Ver şunu, şunu bana ver, bunu bana ver, bunu kalk ayağa.
Çavuş kalk ayağa oğlum, değiştirin ya mal.
Enver gel gittik, Enver gel gittik. Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Çavuş vallahi olmaz ya hadi. Sabah Isparta'ya gideceksin ama.
Kalk, ayağa kaldır Enver. Enver ayağa kaldır. Kalk ayağa, ayağa kalk.
Kalk çavuş kalk kalk kalk.
Gitti oğlum bu ya.
Midem bulanıyor midem.
Tamam kus buraya, bir şey olmaz.
Tamam.
Şimdi ben terledim lan.
Evet, tamam.
Sen dışarı çık, sen verdin de bir şey diyorlar bak komşular.
Ne?
Bir şey diyorlar, sen balkona çık en iyisi.
Kim diyor lan?
Şu komşu karşıdan bir adam bir şey diyor, saat 2 oldu diyor balkona.
Eczaneye soruyorsun da eczanede olur mu öyle bir şey? Öyle mi diyor?
Eczanede satmazlar, oradan alacaksın. Ne diyor ya? Biri bir şey diyor.
Gereken cevabı verin. Üstünü değiştirmiyor ya.
Değiştirmiyor.